Hoş geldiniz sevgili Zolar ve siz de hoş geldiniz müstakbel Zolar. Ee, bu videoda konumuz Safe Zone'da hızlı bir şekilde dungeon dönersek kar eder miyiz, etmez miyiz? Hemen artılarını eksilerini anlatacağım. Benim yaptığım kazancı size göstereceğim. Ne kadar sürdüğünü, ne yaptığımızı, ne kazandığımızı hepsini anlatacağım. Kendimce görüşlerimi de belirteceğim. Duruma siz karar verirsiniz. Videoya geçmeden önce yine kanala abone olursanız, yorum atarsanız, destek olursanız düzgün bir şekilde bakın. Yorumları siliyorum arada, illaki gören olmuş. Derdini güzelce anlatmayan insanların yorumlarını siliyorum. Güzelce anlatan eleştiri yorumlarını silmiyorum. Benim yorumlarıma bakın, görürsünüz. İşte şunu niye böyle yaptın diyen oluyor. Şunu şöyle yaptın, yapsan daha iyi olur aslında falan diyen oluyor. Bunları saklıyorum. Bunlar çünkü bana da yardımcı oluyor. Ben oyunun profesyoneli olmadığımı her zaman söylerim. Hatta Ogitor var, yayıncı bilirsiniz. Ben ondan arada gidip fikir alıyorum. Şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, sence nasıl yapayım falan filan. Arada fikir alıyorum adamdan. Çünkü o benden çok daha iyi biliyor. Özellikle P V P konusunu. Bu şekilde hani şöyle yapsam, böyle yapsam veya şu konudaki durum ne sence tarzında yorumlar benim için çok iyi. Ama gelip bana da amına kadar aynı bildiğim mi var, pezevenk ne yapıyorsun falan tarzı yorumlar. Açıkçası gram rahatsız olmuyorum. Gram umurumda da değil. Ben çünkü yıllarca hizmet sektöründe çalıştım. O tarz insan o kadar çok gördüm ki hiç umurumda değil. Direkt siliyorum. Arada bir e, lafa sokuyorum eğlenmek için. Kendimce eğleniyorum. Böyle tam ona cevap verdiği anda siliyorum yorumunu falan kudursun diye. Hoşuma gidiyor. <laughs> Yani o tarz yorumlarla beni rahatsız edemezsiniz derdiniz oysa. Ama düzgün bir şekilde yapılan eleştiri yorumları benim işime yarıyor. E, onlara teşekkür ediyorum burada. İnsani olan her yorumu açığım. Şimdi hemen konumuza geçelim. E, dediğim gibi konumuz hızlı bir şekilde safe zone'da dungeon dönersek kar mı ederiz, zarar mı ederiz, dönmeli miyiz, dönmemeli miyiz? Bunları anlatacağım. Direkt başlangıçtan artılar eksiler durumuna gelelim. İlk artımız ki en büyük artımız olayın safe zone olması. Safe zone olması bize ne gibi avantajlar sağlar? Benim birincisi bilgisayarın başından kalkmakta, işte başka bir şeyle ilgilenmekte, hatta bir şey birincisi değil, tüm olay bu zaten de. Bir sorun yaşamazsın. Ben mesela arkadan dizi açtım. Brooklyn Nine-Nine açtım. Ayıptır söylemesi. Onu izliyordum mesela. Tüm süreçte ben onu izlerim bir yandan. E, telefonda oyun vardı. Bir oynadığım bir oyun var telefonda. Arada ona bakıyordum. İşte çay almaya gidiyorum geliyorum falan. Dungeon içindeyken. Hani bir sıkıntı yok. Neden? Çünkü en fazla en kötü yaşayacağım şey üstümde beylik bayrağı olduğu için knockback yemek ihtimalim var. E bu da bir sorun değil. Hani ufak bir repair ödersin nedir yani? Ya da açtım beş K'lık dungeon map'i iptal olur. Başka açmak zorunda kalırsın. Yol yürürsün. Yani en büyük zararı bu bana. Yani o da rahatsız edici. Yalan yok. Ama en büyük zararı bu. Yani bu büyük bir artı kesinlikle. İkinci artımız şansa bağlı iyi kazanç olması. Videonun şeyine koydum muhtemelen. Bir tane güzel bir item düşürdüm. Hani ortalama kazancım bir nokta üç milyon falan oldu. on tane var. Yok dokuz tane map'te. Ee, ama Biri zaten altı yüz K'lık bir item düştü. altı yüz yedi yüz K falan. altı yüz K'ydı ben düşürdüğümde de sonra ben onun kalitesini arttırdım. yedi yüz K falan şu an. Onu çekilişe koyacağım bu videonun şeyine. Öyle güzel bir item düştü. Ama nadir denk gelebilecek bir durum. Hani sırf uf bak bana yedi yüz, yedi yüz K'lık item düştü, hani siz de yapın demiyorum. O şansa olan bir durum. Size belki de beş milyonluk item atacak. Belki de yirmi tane dungeon döneceksin, bir item atmayacak. Ama yani bir yandan bunu hem artıya hem eksiye yazdım zaten. Eksi de ilk şeyim bu. Ee, üçüncü artımız beylik puanı. Az önce bahsettiğim bayrak alma puanı. Bir yandan da beylik puanı kasabiliyoruz. Beylik puanı kasmak ne işimize yarar? Taşıyıcılık yapabilirsin. Ee, beylik kalplerini alıp şehirden şehre gidip gelip ufak bir kazanç daha sağlayabilirsin. Sandık açabilirsin. Sandıklardan güzel fame düşüyor. Silver'ı bir tık düşük ama güzel fame düşüyor. Veya beylik ba-, e, sancağı, sancağı diyorum. Beylik pelerini, ne bileyim Bridgewatch pelerini, Caerleon pelerini, hangi beyliğe bağlıysan artık onun malzemesini alıp onu craftlayabilirsin. Diğer artımız görevler. Oyunu bildiğiniz gibi birçok PvE görev eklendi son zamanlarda. Onlarda da ilerliyorsun. İşte ne bileyim öğrenme puanı kazıyorsun. üç beş para veriyor. Fame kitabı veriyor. Bu şekilde diğer itemlerine de basabilirsin. Görevler de basit görevler çoğunlukla. Bir yerden sonra yoruyor ama başlangıçta basit görevler. Ee, ben yanlış hatırlamıyorsam ilk bu dungeon için girişmeye başladığımda, video hazırlık yapmaya başladığımda elli altmış tane görev tamamladım. Açıkçası güzel kitap ve silver verdi yani. Yeni bir oyuncu için konuşuyorum. Gayet iyiydi. Son maddemiz de tamamen yeni oyuncu dostu olması. Yeni oyuncu için bence mükemmel bir aktivite. Ha yine P V P kasmak isteyen veya ben risk almayı seviyorum diyen için tabii ki Black Zone çıkmak daha mantıklı. E, ve oyuna odaklanarak oynayan insanlar için de yine Black Zone çıkmak daha mantıklı. Avalon şu an en mantıklısı, en çok kazanç ve fame getireni. E, ama dediğim gibi böyle bir yandan oyunu oynayıp bir yandan dizimizi izleyen insanlar için bence on numara bir event. üç beş kazanıyorsun gene. Zaman da geçiyor ama oyunda zamanın geçiyor. üç beş fame'ini de kazanıyorsun. E, hem de böyle full odak olmana gerek yok. Chill chill takılabiliyorsun. Chill takılmayı sevenler için yine çok iyi bir olay. Eksilere geçelim. Dediğim gibi ilk maddemiz şansa bağlı loot. Yani dediğim gibi yirmi tane map dönüp ne bileyim böyle iki yüz K üç yüz K falan kazanabilirsin. Yani bu bir ihtimal. Böyle bir şansın <laughs> çıkabilir. Sizin şansınıza bağlı. Fame'imiz biraz düşük. İkinci maddemiz fame'imizin düşük olması. Bu da doğal. Bildiğiniz gibi safe zone sonuçta. E, Yellow Zone'da fame çarpanı düşük olduğu için düşük fame kazanıyoruz. Diğer maddemiz setin pahalı olması. Set pahalı ne demek? Ya pahalı bir set olmak zorunda değil. Ama pahalı set olması şöyle bir avantaj sağlıyor. Benim mesela altı iki yedi bir o tarz bir set var bende. Ne işe yarıyor? Daha hızlı dönüyorum dungeon'a. Daha rahat dönüyorum. Hiç yorulmuyorum. Dediğim gibi altı ile on dört dakika arası sürüyor bir dungeon dönmem. Ha, bu da bir artımız bu arada. Dungeon'a hızlı dönebilmek bir artımız. Diğer son maddemiz de uzun vadede sıkıcı olması. Yani bunu gidip aralıksız bir gün boyunca ben yapamam açıkçası. Ben en fazla iki saat üç saat yaparım. Sonra bunalırım, kapatırım oyunu. O yine oyuncuya kalmış bir durum tabii ki.
Ee, seti koy, buralara koyarım herhalde. Seti de görürsünüz. Tüm olayımız dungeon'ı bayağı hızlı bir şekilde dönmek. Rahat dönmek. Ee, sandıklardan çıkanlarla da günümüze gün etmek. Onun dışında söyleyeceğim bir şey kaldı mı? Düşünmem lazım. Her şeyi söyledim mi? Ulan artılar eksiler not aldık da diğerleri not almadık ya. Benim toplam bu arada on map'i dönmem. Reset aldığı için on beş yirmi dakika oradansa bir, bir saatte oradansa yaklaşık bir buçuk saat falan sürdü. E, bir buçuk saatte dokuz tane on tane map döndüm. Ama dediğim gibi bu aralıklı benim işte çay almaya gittiğim, oyun oynadım telefonla şey yaptım falan. E, ortalama bir Dungeon'ı sekiz dakikadan hesaplayabilirsiniz. altı ile on dört diyorum ama e, sekiz ila dokuz dakika arasında sürdü bir map. dokuz kere dokuzda bildiğiniz gibi seksen bir. O bir buçuk saat ediyor lan neredeyse. Hmm, uzun sürmüş. Ama daha kısa sürdü benim normalde. Neyse, o aralıkta bir şey işte. Yani ortalamayı sekiz dakikada alabilirsiniz ki ben seti daha fulllemedim. Ee, bunda hani seti iyice cozutup Dungeon'ı beş dakikada da bitirebilirsiniz. Seti cozutmaktan kastım ne? Ben dediğim gibi silahım altı iki mesela ki en önemli etkenimiz bu. Ee, silah mesela gidersin yedi üç alırsın. sekiz iki, sekiz üç alırsın. Çıldırırsın. E, mobları muhtemelen e, bir Q W'da, hatta çoğunlukla bir Q'da mobları öldürürsün. Nedir? Sen Dungeon'ı beş dakikada dönersin. Ha işte ama öte yandan yaptığın yatırımı geri kazanman sırf ne kadar sürer? Tamamen şansa bağlı bir durum. E, ona bir şey diyemeyeceğim. Fame konusunda da şöyle bir avantaj sağlıyor. Sürekli aynı setle yaptığın için Combat Fame kasabiliyorsun. Görevlerden kitap geldiği için kitap kasabiliyorsun. Ben açıkçası san-, dungeonlardaki kitap bosslarını çoğunlukla kesmedim. Bir mor buldum bir tane, onu kestim. Belki satılabilen kitaplardan verir diye. E, o da düz kitap verdi. O da bir işime yaramadı. Yani onun dışında pek bir olay yok. Dediğim gibi chill takılmak istiyorsan mükemmel olay bence. Ama full odak oyun oynuyorsan, yani chill takılmak gibi bir derdin yoksa yine Avalon veya Black Zone takılmak Black Zone Open World olarak daha mantıklı. Sadece full odağımı oyuna vermeyeceğim. Ben arka planda takılacağım. Ee, o da işte bir yandan da hani elim meşgul olsun tadında oynayanlar ve oyuna yeni başladım. Dövüşmek istemiyorum. Dövüşmeyi bilmiyorum. Black Zone'da sürekli ölüyorum. Ne yapacağım diyenler için yine güzel bir konsept. E, moblarla savaşmayı öğrenmek bir yandan oyunu öğrenmenize de yardımcı oluyor bu arada. Yani oyun dediğim P V P'sini öğrenmenize de yardımcı oluyor. Neden? Moblarda çok fazla A O E skill var. A O E skill'leri dodge'layabilmek, yani ona alışmak bir yerde aslında P V P'de de dodge'a alışmak oluyor. Aynı zamanda birçok farklı silahla dungeon dönmeleyip silahları öğrenmenizi de sağlıyor. Yani tabii ki bunu ben Light Crossbow'la dönmenizi tavsiye ederim ama e, gidip mesela mızrağı alırsın, mızrağın skill'lerini görürsün, öğrenirsin.
E, PvP'de karşına mızrak geldiği zaman ne yapacağını anlarsın. Zaten PvP yapabilmen için bütün silahları tanıman gerekiyor. Çünkü senin kullandığın silahtan ziyade karşına gelen silahı da bilmen gerekiyor. Onun hareketlerini tanıyıp ne yapabileceğini bilip ona göre hareket etmen gerekiyor. E, onun için de silahları oynamak gerekiyor. Bunu da en iyi PvE yolla öğrenirsin bence. Tabii bu benim şahsi görüşüm. İnsandan insana değişir. Başka da diyeceğim bir şey yok. E, on dakika yeterince zamanınızı aldım diye düşünüyorum. Onun dışında bildiğiniz gibi çekiliş yaptık. Yine e, çekilişin şartları her zamankiyle aynı. Kanala abone olun, videoyu beğenin, yorumlara nickname'inizi yazın. Aradan bazı çakallar fark ediyorum. Videoyu beğenmeden yorum atıyor. E, durumu farkındayım ama e, çok kurcalamak istemiyorum. Ama siz de iyi niyetimi suistimal etmeyin lütfen. Sizin desteklerinizle ben gelişmeye çalışırken e, siz destek olmazsanız ben yerimde sayarım. Bu da bir yerden sonra çoğu YouTuber'ın olduğu gibi benim de kanalı kapatıp terk edip gitmeme sebep olur. Yani üzülerek bu işten ayrılmak durumunda kalırım. Başka da bir şeyimiz yok. Efendim buraya kadar izleyen herkesin eline gözüne yüreğine sağlık. Bugünlük benden bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.